Ya atacağım çöpe sonunda, atacağım.
Abi, abi işte şey yapma ya.
Basamıyorum, deli etti beni ya.
Kaç para bu abi?
Ver ver.
<laughs>
<laughs>
Veremiyorum daha başkasına.
Evet.
Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün size bir ekran değişim faciasından bahsetmek istiyoruz.
Evet.
Ee, Barış abinin <laughs> evet, terzi kendi söküğünü dikemezin tam olarak vücut bulmuş hali.
Hem de hem de benim başıma geldi. <laughs>
Barış abi dün bir ekran değiştirdi ve aman Allah'ım ekranı basmıyor Barış abi, hayırdır?
Sorma, sorma.
Siz burada bizi mi yiyorsunuz diyor ya, bizi mi koparıyorsunuz?
Yani, <laughs> yani bu video yayınlanmalı mı, yayınlanmamalı mı?
<laughs> Evet.
Yani Cep Market nokta com nokta tr Teknobey binası ekran değişiminde başarılı mı, başarısız mı?
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
E tabii ki benlik bir şey yok yani. Burada şansımıza işte bin tane olan ekrandan bir tanesine denk gelen bir hadise.
Ya evet. Evet.
Anlatıyorum.
Evet, anlat abi. Şimdi sorun ne abi?
Şimdi iPhone, evet, iPhone on bir telefonum yere düştü ve ekranı kırıldı.
Aynen.
Ben de e, zaten bu işin içinde olduğum için ondan sonra bunu iPhone X'te de yapıyoruz. E, A kalite O L E D ekran takıyoruz ve sorunsuz bir şekilde devam ediyor müşteri. İşte mesela kullanıcı geliyor, diyor ki abi diyor ne taktırayım diyor iPhone X ekran.
Hı.
Vallahi diyorum orijini bin yedi yüz lira. Ondan sonra servis orijini iki bin iki yüz lira.
Aynen.
Bir de istersen A kalite yan sanayi var diyorum. O da dokuz yüz lira. dokuz yüz lira olunca abi diyor iyi mi, tavsiye eder misin?
Hmm, tabii.
Tabii ki tavsiye ederim diyorum. Ben X'te de mesela çok düşürdüğüm için üç dört tane taktırmıştım biliyorsun.
Hı hı. Aynen öyle.
Hatta birçoğunu sen çekmiştin.
Evet.
Bir sorun yaşamadım. Bu da öyle gayet güzel. Renkler canlı, performansı iyi, tık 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 basıyor. Ama işte bazen böyle binde bir tanesinde olmak kaydıyla şöyle bir sorun çıkıyor dostlar.
<laughs>
Ee, ekranın her şeyi sağlam, e, kullanışlı, sorun yok.
Evet.
Benim için e, mutlu edici bir ekran. Ama en üstü basmıyor. Yani en üst satır basmıyor. O da şu şarj ve saat olan yer. Ne zararı var? Mesela diyelim ki buradan işte ben uçak modunu alacağım cihazı. Alamıyorum. Şöyle.
Evet.
Uçak modunu alma özelliği yok. Sen bunu yaklaştırırsın Fatih'ciğim.
Evet, aynen.
Uçak modunu alamıyorum.
Ayrı çekeceğim ben onu.
Mesela bir arama yapalım diyelim. Bak şimdi. Kimi arasam?
<laughs> Evet, ara Ozan Bey.
Ozan'ı arayayım. Ya da Ozan'ı aramayayım şimdi, işi vardır. Seni arayayım.
Ara beni abi.
Yakınımdasın.
Evet.
Şimdi diyelim ki Fatih'i aradım. Çıktı burada işte sosyal medya Fatih ta kendisi.
Evet.
Aç bebeğim telefonu.
Evet.
Yankı yapabilir.
Hemen açıyoruz abi.
İşte konuştum. Ne haber, ne yapıyorsun? İyi misin?
Evet. Şu anda iyiyiz. Video çekiyoruz abi.
İyi. Tamam, görüşmek üzere. Kapat şimdi sen.
Kapattık abi.
Kapandı. Şimdi tekrar arıyorum. Çok komik oluyor. Ekran basmadığı için. İki gündür bunun sıkıntısını yaşıyorum. Dedim ki ben bunu video çekeceğim.
Tek tekrar açayım mı?
Aç aç.
Hemen açıyoruz telefonu.
Şimdi telefonu açtık, konuşuyoruz.
Evet.
Ondan sonra arka planda bir şey yapacağım ya da ben sonlandıracağım telefonu. Kapatamıyorum çünkü bakın şöyle <laughs> kapat.
<laughs>
O kadar saygılıyım ki. Bakın sağ üstte yeşil ikon var, telefon ikonu. Normalde oraya basıp tekrar aramaya gelmem lazım.
Evet.
Yani şu pencereye gelmem lazım.
Yani benim de ekran kırık.
Şu pencereye gelmem lazım ki no tuşuna basıp kapatayım. Ama ben ne yapıyorum?
Benim de cam kırık.
Kapatmak için alttan buradan aramayı buluyorum. Sonra bunu böyle yapıyorum.
Ha.
Hatta pardon, buradan basıyorum. Yani böyle bir türlü zahmetler.
Evet, Barış abi ararsanız şey tribine girebilirsiniz. Önce sen kapat. Hayır, önce sen kapat.
Şimdi bu videoyu niye çektik? Saçma mı değil. Şöyle bir şey var. Bize inanılmaz bir şekilde, daha doğrusu sana soru geliyor. Abi bizim bulunduğumuz yerde ekran taktırdım çalışmıyor. İşte ekran taktırdım üstü basmıyor. Ekran taktırdım altı basmıyor. Şimdi iPhone on bir X grubunda, yani Home tuşu olmayan cihazlarda X ve sonrasında yeni ekran satın aldığınızda en üst satır basmıyorsa bunun çözümü yok arkadaşlar. Satın e, aldığınız yere ya da yaptığınız yere gidiyorsunuz. Ekranımı taktırdım, bir sorun yok ama en üstü basmıyor. Lütfen bunun yenisini takar mısın? Bunu yeniler misin diyorsunuz, bu kadar. Yani bu işte ekranın yenisini takmaktan başka çözümümüz yok. Dolayısıyla ben de bu videoyu bu yüzden hazırladım arkadaşlar. Mesela ben bunu dün taktırdım. iPhone on bir ekran A kalite O L E D sürekli taktırıyoruz. E, herkes memnun.
Aynen.
Fiyat da gerçekten tam orijine göre oldukça mantıklı. Eğer olur da başınıza gelirse, ki biz mutlaka diyoruz ki lütfen beyefendi, hanımefendi şurada bir on dakika oturun. Her şeyine bakın. Hatta mümkünse P U B G, Fortnite varsa oynayın.
Ha.
Çünkü oyun açtığında ekran inanılmaz bir teste girmiş oluyor. Her noktasına dokunuyorsun ya.
Evet.
Özetle siz de dışarıda başka bir teknik serviste, toparlıyorum, ekran değişimi yaptırdığınızda X ve sonrası için eğer bu şekilde benim gibi en üstü basmıyorsa çözüm yok dostlar.
Aynen öyle.
Bu videoyu seyrettiğinizde anlayacaksınız ki ekranınız arızalı, hiçbir şekilde kendinden düzelmez.
Niyetle.
Sonra o düzelir abi hallederiz olmaz.
Evet.
İşte versiyondur olmaz. Size yardımcı olmak için söylüyorum. Çünkü bazen maalesef kötü niyetli arkadaşlar, kötü niyet demiyorum tövbe, e, bilmeyen arkadaşlar bu şekilde sizi geçiştirmeye çalışıyor.
Aynen öyle.
İşte ekran e, kendiliğinden düzelmez. Versiyonla düzelmez.
Hı hı.
Sonra bakarız olmaz. Lütfen satın aldığınız yere giderek yenisini isteyin dostlar.
Aynen öyle. Ve mağdur kalmayın Barış abi gibi millet aradığında önce sen kapat muhabbetlerine girmeyin <laughs> diyoruz ve videonun sonuna geliyoruz.
Aynen. <laughs> Aynen. Lütfen. Çok saygılıyım. Lütfen siz kapatın. <laughs>
Evet dostlar, bugün iPhone ekran değişimlerinde, X ve üzeri ekran değişimlerinde bazen oluşan ekran hatalarını değerlendirmiş olduk.
Evet, ekran değiştirdim sonrası hataları da ekran değiştirdim sonrası.
Aynen. Direkt Barış abinin başına gelmesinden dolayı da hızlıca böyle bir video çekelim istedik. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basınız. Hiç çekinmeyiniz. Ondan sonra kanala falan abone olabilirsiniz rahat rahat. Abonelik ücretlerimiz yok.
Evet, kesinlikle.
Bahar kampanyası.
Kampanya. <laughs>
<laughs> Evet. E, abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Hoşçakalın dostlar.